Alina Boz'dan ilk açıklama. Koronavirüsü testinin pozitif çıktığını açıklayan ilk isim Kubilay Aka olmuş, sonrasında aynı dizide rol aldığı meslektaşı Alina Boz'un da testinin pozitif çıktığı anlaşılmıştı. Alina Boz hakkında çıkan haberler sonrasında durumuyla ilgili bir açıklamada bulundu ve şunları söyledi. Sette yapılan rutin kontroller sırasında Covid-19 test sonucum pozitif çıktı. Genel sağlık durumum gayet iyi ve tedavi sürecim evde devam ediyor.